Gel, gel, gel. gel. beni? Ne yapıyorsun bebeklerin? Finikler ne yapıyor finikler? Hatırladın mı beni? Gel, gel. Hatırladın mı? Amca yok herhalde evde. Rahatsız etmeyelim bizi. Nerede finikler? Gel, gel. <laughs> Gel bakalım. Gel. Ne de? Gel. Tamam. Tamam. Ocağını barabar piştir. Hay, toktu tutmalar vay. Kıp. Annemle hatırlıyor, korkutulur musun? Bebeklerin mi senin? <laughs> <Ha>. vay vay. <laughs> Buradan giriyor arkadaşlar. Anladın mı? Büyüklerde zarar vermesin diye. Vermezler de. Ee, amca çok düşünmüş Allah razı olsun. Evde de yok herhalde. Hadi rahatsızlık vermeyelim. Buradan giriyor. <laughs> Anamız kedimiz. He. <laughs> seviyor mu beni? Şunlara kızıyor. Seviyor mu beni? Ben de seni. Şimdi seni seni atılan yer var ya oradan geldim. Yine çok haşlardı. Hiçbir şey rahatsız etmeyeyim size. Karnınızı doyuralım gidelim tamam mı? Gel gel. Amcaya da mama bırakırız şimdi. Kuzum. Hani yerden görünce koştu. Sıpalar çıkmış. Gel. Bak tüyleri nasıl güzel oldu. He. Dün <coughs> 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 akşam gelmem gerekiyordu. fide <laughs> Çıktılar mı? Açma acaba. <laughs> Açmış mı siparlar? Kolay gelsin. Aleyküm selam nasılsın? Gel, gel gel gel. Gel gel korkma gel. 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 Ne yapıyorsun? Allah'ım. <laughs> acaba bunlar? Right, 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 right. Hey! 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 Come on. Come on. Come on. Are you Gel, gel, Gel. Sadece dün, akşam gelemedik. Allah Gel. Allah. Anne de süt mü yoktu? Allah. Gel. Allah. Gel. Gel. Allah. Gel. Geldi. Geldi. Gel. Gel bakayım. gel, gel. Anamız geliyor, gel. Gelim Şöyle şeker. Ne yapıyor bebekleri? Acıkmış mı? اخوانه كلهم بس انا أيوة يعني لان ما عندي اجار بيت ما اقدر ادرب خلاص والله ما يمكن تعجب عليك يعني اه أيوة كلهم باشر يدربون نسوانهم انا أيوة ما عندي مصاري ما أدرب خلاص <applause> هاليوم 19 باشر يدربون. اي كلهم يدزون خليل ابراهيم سلوق الا ما ابي مصاري. ما بي مصاري ما بي بدي مص بدي خارجية ما بدي مليار مليارين ما بي ما ما يقول لي ما عن يذبحوا والله أنت تفكرني يجذب عليك والله العظيم ما إنه البارحة أبوي اللي قال لي بيت بأربعين مليار يقول يعطيك إياه ستة عشر عشرين قلت له ما عنه يا ابن مصاري يستنى لما ما جيش تغل أعطيه مصاري يستنى ما يستنى كيف وأنا ما عنه ما ورد كل حطيتنا على بيت كك <applause> <laughs> gel kızım. Doydun mu? He? Doydun mu? Gel. Gel bakayım. Sıkıntın ne? Gel. Ne oldu? Ne oldu?

güzelleşti. Yani anladınız mı? Şey. Uyuzlu falan gitti. <laughs> Apartman burada kalsın.